Nesi varmış peki? Kaza demişler babama telefonda.
Evet, kendisi kaza geçirmiş. Şu anki durumu...
Madırım?
Durun. Bir dakika, bir dakika, durun.
Madırım iyi misin ya? Çok korktuk biliyor musun? Çok öz...
Anne ben de çok korktum ya. Bir de kaza demişler, öyle kötü kötü şeyler geldi aklıma.
İyi misin? Bir şeyin var mı? Ha? Birini ağrıyor mu? Tamam Şengül, Allah'ını seversen. Tamam bak ben de korktum. Bir şeyin var mı onu söyle.
Yenge.
Siz kimsiniz? Bana niye Şengül diyor bunlar?
Nasıl yani?
Doktor hanım.
Dışarıda izah etmeye çalıştım ama haklı olarak hemen görmek istediniz. Şengül Hanım kazanın da etkisiyle şu an bir hafıza kaybı yaşıyor. O yüzden sizi tanıyamadı.